Çankırı Belediyesi'nden geliyorum. Sayın Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Esen Beyefendi'nin talimatlarıyla beraber hem küçük bebeğimize yeni bir hediye hem de ormanlarımızı korumak ve çoğaltmak adına Alparslan Türkeş Yaşam Kompleksi'ne bebeğimizin adına sizin için bir fidan diktik. Siz de hem orayı ziyaret eder hem de küçük bebeğimizin adına oraya gider bir su dökerseniz mutlu olursunuz. Bu sayede bu torununuz da o fidanla beraber yetişir, büyür, serpilir inşallah. Allah analı babalı büyüsün. İyi günler dilerim.
Belediye Başkanımız Sayın İsmail Hakkı Esen Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Aile cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum. Mutluluklar dilerim. Çankırı Belediye Başkanımız Sayın İsmail Hakkı Esen Beyefendi bugünün anlam ve önemi için Alparslan Türkeş Yaşam Kompleksine sizlerin isimleri olan bir fidan bağışladı. Fidanlarınızı görebilir, sulayabilirsiniz. Kıymetli hediyelerinizi sizlere takdim edeyim. Buyurun.
İlknur Toprak ve Bayram Bozkuş'un fidanlarını toprakla buluşturuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.